Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Osman Coşkun ben, sağlık memurundan nokta com'un sahibi ve kurucusuyum. Bugün sizlere e, sağlık memurundan nokta com'u anlatacağım. Nedir? Ne yapmaya çalışıyoruz? Amacımız ne? Osman Coşkun kimdir? Vesaire aklınıza takılan sorulara cevap vermeye çalışacağım ki bu sorular sizlerden gelen sorular. Bununla ilgili kısa bir video, bilmiyorum ne kadar olacak süresini şey yapmam, tamamen doğaçlama konuşacağız. Şimdi e, ben Osman Coşkun, iki bin üç yılından beri yazı çizi aleminin içerisindeyim. Şiir kitapları, roman, öykü, deneme, şiir, karışık kitaplar olmak üzere yedi tane basılı olmak üzere toplamda on tane kitabın sahibiyim. Bu on kitabım da şu anda hali hazırda, e, Shopier'de ve Google Play kitaplarda satışta e-kitap olarak edinmek isterseniz, e, linki açıklamaya bırakırım. Oradan temin edebilirsiniz. Aynı zamanda, e, bir devlet dairesinde sağlık memuru olarak çalışmaya devam ediyorum. Stajyerlik ve öğrencilik hayatında dahil edersek yaklaşık yirmi yirmi bir senedir sağlık sektörünün içerisindeyim. E, sağlık sektörünün ne olduğunu, ne olmadığını, ilaçların ne olduğunu, ne olmadığını çok net biliyorum ki bu net biliş beni, e, bir alternatif arayışına sevk etti ve iki bin on dokuz senesinden beri de alternatif tıp dediğimiz, yani tırnak içinde söylüyorum, alternatif tıp olarak tanımlayabileceğimiz sektöre beni yönlendirdi. O gün bugündür de bu, e, sektörde faaliyet göstermeye çalışıyorum. Çeşitli firmalarda yer aldım. Şu anda da kendi markamın, e, çalışmalarını yürütüyorum. Sağlık memurundan nokta com'u geçen sene bu zamanlarda Şubat Mart gibi, daha öncesinde ismi farklıydı. Sağlık memurundan nokta com markasıyla, e, yaklaşık bir senedir, dolu dolu aslında bir senedir faaliyet gösteriyoruz. Özellikle yoğunlaştığımız nokta, zaten paylaşımlarımdan da görmüşsünüzdür, sosyal medyada vesairede takip ediyorsanız. E, bentonit kil, kurkumin ve canlı mineralli alkali su üzerinde çok yoğun bir şekilde duruyorum. Çünkü bunların faydalarını hem şahsen yaşadım hem de danışanlarım nezdinde yaşadım. Çevremdeki yakınlarıma kullandırdığım ölçüde yaşadığımdan dolayı, e, canlı mineralli alkali suyun ne olduğunu çok net biliyorum. Nasıl vücudumuza nasıl bir faydası olduğunu çok net biliyorum. Bunun akabinde bentonit kil, kurkuminli bentonitin vücudumuza ne fay-, nasıl faydalar sağladığını çok net biliyorum. Daha önceki videolarımızda, paylaşımlarımızda da belirttiğimiz üzere arkadaşlar, bir kere şunu net bir şekilde kafamıza kazıyalım. Binlerce hastalık ismi olmasının hiçbir önemi yok.
Hastalıkların tek bir sebebi var. Bağırsaklar. Bağırsaklarımız rahatsız olduğu sürece biz ne yaparsak yapalım bizim gribimiz de geçmez, depresyonumuz da geçmez, saç dökülmemiz de geçmez, işte şekerimiz de düzelmez, tansiyonumuz da dengeye gelmez vesaire vesaire, aklınıza gelebilecek her şey noktası tam manasıyla Hipokrat'ın da söylediği gibi ikinci beynimiz olan bağırsaklardır. Bağırsaklarımızı iyileştirdiğimiz takdirde de var olan bütün rahatsızlıklarımız kendi kendisini tamir etmeye başlayacaktır. Bu da şu demek oluyor. Kendi kendini nasıl tamir edecek? Biz hep söylüyoruz. Devamlı olarak bütün danışanlarıma söylediğim şu. Biz hastalık iyileştirmiyoruz. Biz vücudu iyileştiriyoruz. Bu ne demek? Bu şu demek. Ee, insan vücudu ciddi manada, şunu inanarak söylüyorum, müthiş yaratılmış. Eliniz kesildi. üç beş dakika içerisinde kan duruyorsa bu insan vücudunun ciddi manada kendisini savunma mekanizmasını mükemmel çalıştığının bir örneğidir. En basitinden. Şimdi geldik diğer hastalıklara. İşte şeker ne alaka, ne bileyim işte tansiyon ne alaka, kanser ne alaka, grip ne alaka diyecekseniz de şayet şöyle söyleyeyim. Vücudunuza doğru vitaminleri, doğru mineralleri verdiğinizde ne olacak? Vücut mükemmel. Ama eksik, eksik bir şekilde bir noktada eksik var. O eksiği tamamladığınızda, yani doğru mineralleri, doğru vitaminleri vücuda entegre ettiğinizde vücut kendi kendisini tamir etmeye başlayacak. Bu iki, iki daha dört. Ve bizim ürünlerimizin yaptığı da tam olarak bu. Bentonitin de, kurkuminin de, canlı suyunda, mineralli alkali suyunda yapmış olduğu tam manasıyla bu. Şunu da yine hemfikir olalım. Herkesin ve her şeyin, yediğimiz içtiğimiz her şeyin ve bütün insanların bir pH değeri var. O da minimum yedi buçuk, yedi, yedi buçuk, sekizlerde seyrediyor. Bunun altına düştüğünde, yani yedinin altına düştüğünde vücut asidik hale gelmiş oluyor. Bu asit hali de bizim hasta olmamıza sebep oluyor. Yani vücudumuzun genel itibariyle alkali tutmamız gerekiyor bizim. Yani pH değerimizin yedi ve üzerinde olması gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani yedinin üzerindeki pH değeri vücudumuzu tamir etme, hastalıklara karşı dirençli olma anlamında bizi dirençli hale getiriyor. Bu da bentonitin içerisinde bulunan mineraller, vitaminler, potasyum vesaire ile doğru orantılı bir şekilde çalışıyor. Mineralli su dediğimiz, canlı mineralli alkali su dediğimiz bizim setimiz var. Sole sağlığı, sağlığı üretmiş olduğu Türk patentli e, Fehmi Bey'in liderliğinde. Bu ürünün de işte canlandırma tablasının üzerinde koyduğumuzda onun içerisindeki mıknatıslar vasıtasıyla sudaki moleküller parçalanarak canlı hale geliyor. Bu da suyumuzun hücrelerden daha kolay geçmesini sağlıyor. Yani bütün olay bu. Ve pH damlası, biz ilk siparişlerinizde pH damlası, iki adet pH damlasını size hediye olarak gönderiyoruz ki pH damlamızın içeriği tamamen yine doğal. Hiçbir şekilde bitkisel karışım değil, ilaç değil, kimyasal yok, zerre. Himalaya tuzundan üretiliyor. Bununla da ilgili e, paylaşımlarım var benim sosyal medya hesaplarımda. E, Himalaya, Himalaya tuzunun eritilerek, belli bir dengeye getirilerek üretilmiş bir damla. Tuz, yani bildiğiniz tuz. Vücudumuzun bizim tuza ihtiyacı var. Ama işlenmiş tuz değil, Himalaya tuzu. Bu anlamda da vücudumuza verdiğiniz noktada pH değeri ve alkali düzeyi vücudumuzun yükselmesiyle bizim hastalıklarımız vücudun dengeye gelmesiyle birlikte vücut kendi kendisini aslında tamir etmeye başlıyor. Hastalık iyileştirmiyoruz. Biz vücudu iyileştiriyoruz. Yani vücudun ihtiyacı olan e, mineralleri, vitaminleri vücuda entegre ederek, takviye ederek, vererek vücudun iyileşmesini sağlıyoruz. Yani şöyle düşünün, benzinli arabaya mazot verirseniz hasta edersiniz arabayı yani. Araba arızalanır, rahatsızlanır. Bu da öyle. Yani biz yediğimiz asidik ürünler, buna peynir dahil, yoğurt dahil, et dahil, kırmızı beyaz fark etmez, beyaz ekmek dahil, bunları biz veya işte işlenmiş tuz dahil, şeker dahil, alkol dahil, sigara dahil, hava kirliliği, sinir, stres, oydu buydu derken biz vücudumuzu öldürüyoruz. Öldürmüyoruz da baştan süründürüyoruz, sonra gömüyoruz. Öyle söyleyeyim. Yani Türkçe meali bu.
Yani tam manasıyla bu. Siz alkol alıyorsunuz, asidik. Sigara içiyorsunuz, vücudun dengesini sarsıyorsunuz. Peynir yiyorsunuz, asidik. yedinin altında bir pH değeri var. Kırmızı et yiyorsunuz, asidik. Vesaire vesaire. Beyaz ekmek yiyorsunuz ve şunu da söyleyeyim, beyaz ekmeğin vücuda zerre faydası yok. Girdiği gibi posa halinde çıkıyor. Net yani. Araştırabilirsiniz. Yemeyin. Yani ekmek hiç yemeyin. Yani beyaz ekmeği hayatınızdan tam manasıyla çıkartın ki benim tavsiyem aralıklı oruç yapabilirsiniz. Özellikle ürünleri kullanacak olan danışanlarım için söylüyorum. Özellikle ürünleri bentoniti, kurkumini ve bizim işte çözüm paketi dediğimiz bentonit, kurkumin, canlı mineralli alkali su setimizi kullanacak olan danışanlarımıza hep söylediğim, benim önerdiğim aralıklı oruç. Yani bu e, dini anlamdaki oruç değil. Yani yapabiliyorsanız tabii onu da yapın. Yani ona da karşı olduğum için söylemiyorum. Ama aralıklı oruç şu: sadece aç kalıp suyla, yani bizim ürünlerimizden olan canlı mineralli alkali su, bentonit, kurkumin kombinasyonunu ortak bir şekilde kullanarak aç kalıp ve bu açlık süresi zarfı içerisinde de işte minimumda da on altı ila on sekiz saat aç kalınmasını tavsiye ediyorum ben. Bu süre zarfı içerisinde beyaz ekmek kesinlikle yenmeyecek ve önerim benim Akdeniz diyeti diye tabir ettiğimiz daha ziyade deniz ürünleri, yeşillik vesaireyle desteklenmiş bir diyet ve bizim ürünlerimizi kullanması. Yani vücudu tam manasıyla fabrika ayarlarına geri döndürebilmemiz için benim tavsiyem bu yönde. Bütün danışanlarıma da bunu söylüyorum. Kendi uygulamam da bu yönde zaten. Yani ben kendim kullanmadığım, kendim uygulamadığım hiçbir şeyi de kimseye önermedim şimdiye kadar. Hani o anlamda kendinizi e, tereddütte bırakmayın. Kafanızda soru işareti olmasın. Ürünlerin içerisinde kimyasal yok. Ürünlerin içerisinde herhangi bir bitkisel karışım, yani çünkü herhangi bir bitkisel karışımın e, var olmuş olsaydı var derdim ama yok. Hiçbir şekilde yok. E, mutlaka kullanılması gereken gıda takviyeleri de var. Bunların akabinde. İşte kurkumin ve bentonit muhteşem bir kombinasyon bizim ürünümüz. Yine Medibent marka. Ee, Ve canlı mineralli alkali su. Sole Sağlığın ürünü o da. Sağlık memurundan nokta com'da benim şahsıma ait olan web sitesinde bunlar mevcut. Ürünlerle alakalı aynı zamanda web sitemizde blog yazılarında detaylı bilgiler de var. Ürünlerin çalışma prensibiyle alakalı, nasıl çalışır, vücudu nasıl iyileştirdiğiyle alakalı. Dediğim gibi ürünler ilaç değildir. Kesinlikle bunu kafanızdan silin. Nasıl bu kadar hastalığa iyi geliyor, nasıl bu kadar sağlığa iyi geliyor noktasında da arkadaşlar yani bizim ürünlerimiz dediğim gibi ilaç değil. Yani midem ağrıyor deyip de mide ilacı, işte bağırsağım ağrıyor al bu bağırsak ilacı, kabızım ben al bu kabız ilacını, tansiyonum var al bu tansiyon ilacı. Böyle çalışmıyor. Böyle bir şey yok. Ürünler tamamen e, spesifik, vücudun ihtiyacı olan mineralleri, vitamin, vitaminleri barındıran bileşenler. Bu da vücudun ihtiyacı olduğundan dolayı da bunları doğru besinleri, doğru vitaminleri, vücuda mineralleri verdiğimiz noktada vücut iyileşmeye başlıyor. Olay bundan ibaret. O anlamda dediğim gibi kafanızda hiçbir soru işareti olmasın. Vay efendim işte yan etkisi var mı? Yok. Biz söylemiyoruz yani. Ben söylemiyorum. Bilimsel makaleler söylüyor. Araştırabilirsiniz. Bentonit yan etkisi olmayan, yan etkisi olması beklenmeyen ürün kategorisinde ya. PubMed. Girin bakın. Bilimsel makalelerin yayınlandığı bir platform. Bakabilirsiniz. PubMed'den inceleyebilirsiniz. Hiçbir yan etkisi yok. Bilakis faydası var. Efendim işte siz e, çok detaya giriyorum. Çok da uzadı farkındayım. Kola içiyorsunuz, sigara içiyorsunuz, belki alkol alıyorsunuz. İşte vücudunuza zarar verecek her türlü etkinliği yapıyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsanız dışarıya çıkıyorsunuz, dolaşıyorsunuz hava kirliliğinden, hava kirliliği neticesinde vücudunuza zehirleri alıyorsunuz. Işıklardan, telefondan, floresandan, telefon, televizyondan, bilgisayardan radyasyonu alıyorsunuz. Bunların zararlarını göz ardı ediyorsunuz. Ama faydalı bir şey olduğu söylendiğinde acaba yan etkisi var mı diye soruyorsunuz. Hakkınızdır. Elbette soru işareti olacaktır kafalarınızda. Ama yok. Yani keşke olsa da söylesek. Şu yan etkileri yaşayacaksınız desek. Ama gerçekten yok. Bu anlamda samimi olarak söylüyorum. Hiçbir yan etkisi yok.
Ve ürünleri sipariş verdiğinizde, ki açıklama kısmına link bırakacağım. Ee, ürünleri sipariş verdiğiniz takdirde bana e, yedi yirmi dört ulaşabileceksiniz. Danışmanlık, ücretsiz danışmanlık hizmetimiz var. Ürünlerin kullanımı anlamında size destek olacağız. Hiçbir şekilde yalnız bırakmayacağız. Al kullan değil. Nasıl kullanacağınız açı, noktasında da açısından da size her türlü desteği sağlayacağımıza da teminatını veriyoruz zaten. Ki bütün sosyal platformlarda web sitem dahil olmak üzere telefon numaram vesaire her şeyim mevcut. Ee, minimumda da bir ayla üç ay arasında sonuç alacağımızı söylüyoruz. Ve bizim tavsiye ettiğimiz şekilde kullanılmasını öneriyoruz. Bu kadar. Başka da bir şey yok. Benden bu kadarlık. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa lütfen yorumlar kısmında sormaktan çekinmeyin. Sorun. Ee, elimden geldiğince, dilimin döndüğünce cevap, cevaplandırmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sağlık memurundan nokta com'da kalın. Saygılar.